Hele gel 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 bakalım, gel bakalım ya. Bitti tedavimiz he? Bitti babacığım. Ne haber? Nasılsın? Her şey bitti. Kurtulduk. Ha? Evet. Kedilerin 9 canı var derler ya. Mia'nın artık 8. <laughs> Ay, çok kötü bir mevzu atlattık. Artık öyle er boku yemezsin. Anlaştık mı? Ha? Gel bakalım hadi bir son muayeneni yapalım. Ondan sonra bu akşam anne gelecek seni almaya. Oh. Bu hastalık sanki biraz onun sinirlerini de almış gibi. Ne dersiniz? <laughs> Evet. Sarılığımız falan çok güzel. Kan tahlili yapmıştık zaten. Oy, gözle görülür bir değişiklik var zaten Mia'da. Hadi bakalım. 2 hafta sonra falan tekrar bir seni görmek isterim, tamam mı? Biraz böyle kıtıklarımız var. Onları da temizleyelim bugün. Güzelce bir tarayalım. Mia! Bir pati at ya, bir tıs yap bana ya. Ha? Vallahi tıs yapmanı özledim. Normalde uysal olmanı isterim ama. Oy babam. Seninle biraz konuşmamız lazım. Gel gel. Yok yok. Gel. Hesap zamanı. Kaçamazsın. Bak şimdi. Bir daha öyle her şeyi yemeyeceksin, tamam mı? Öyle her bulduğun şey mama değil. Anlaştık mı? Öyle bana pas vermemezlik yapma. Her şeyi yememen lazım. Yazın yediğin hurmalar. Neyse. Devamını getirmeyeyim. <laughs> Ya da evde yediğin <laughs> boyalı buğdaylar. <laughs> Senin karaciğerini tırmalar. Ha? Oy. Kendine çok iyi bak. Burada biraz mıncıklattırdım seni de. He? Evet. Evet. Annen ilk aradığında çok korkmuştum biliyor musun? Ben herhalde Mia'yı kaybettik diye düşündüm de neyse çok şükür. Biraz zayıfladın. Kilo alman lazım, tamam mı? Bol bol ye. Güzel güzel sıç babacığım. Anlaştık mı? Kamera orada, oraya poz vermen lazım. Uy. Uy. Benim bakışını yesinler. He? Öpücük var mı? Öpücük var mı? Yalayacak mısın beni? He? Yok. <laughs> İstediğin her şeyi yiyemezsin. No. Yaş mama konusunda bu aralar serbest bırakıyorum. Annenle konuşacağım, torpil yapacağım sana. Anlaştık mı? Yaş mama serbest.
Tamam şimdi gitmeyeceğim daha, dur annen gelsin, annen seni alacak. Hemen ufak ufak kaçmaya çalışıyor. Oy biraz kilo al güzel güzel, tamam mı? Karaciğeri en güzel toparlayan şey bol bol yemek, tamam mı? Güzel güzel ye, bol bol ye. Sonra seni bir kontrol edeceğiz. Biraz böyle şekerin yüksek çıkmıştı. Bir şeker konusunda tekrar bir tahlil yapacağım. Ya kaçma, evet iğne olacaksın, kan alacaksın ama maalesef yani senin iyiliğin için. Bir bakalım yine ne durumdasın falan diye ya babacığım. Evet senin iyiliğin için. Hadi gel son bir öpücük ver bakayım. Muah. Kendine iyi bak. Bak, hala sinirli. Kuyruk sallıyor. Bu çocuğun siniri değişmez, değişmez. Allah'ım Allah'ım. Bahsetmiştim daha önce de. Bu çocuk boyalı bir şey yedi. Yani boyalı bir buğday tanesi falan. Şey buğday böyle şekilde yani evde süs falan oluyor. Hani bu konu kimsenin suçu değil. Yani böyle bir şey yiyebileceğini kedinin tahmin etmek gerçekten çok zor. Olabilen bir şey de değil yani. Bu manyak. Sensin manyak. Neyse hani <laughs> bunu yemesini kimse beklemiyordu yani. Hani o yüzden dolayı yiyince de böyle zehirlenirsin işte. Hayır, senden bahsediyorum. Utanabilirsin evet. Ama maalesef bunlar olacak şeyler. O yüzden dolayı bu tarz şeyleri lütfen, boyalı herhangi bir şeyi evde lütfen dikkatli olalım. Bu tarz şeyleri çocuklarımız yanlışlıkla da olsa tüketebiliyorlar. Ve çok ciddi sıkıntılar olabiliyor. Herkese bu konuda en büyük tavsiyem. Senin de tavsiyelerin var mı bu konuyla alakadar? Söyle bakalım. Tadı nasıl? Lezzetli miydi bari? Değildi. E niye yedin o zaman? Niye yedin o zaman? Hesap ver bana, hesap ver. Niye yedin o zaman? Tamam. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. <laughs>